Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Sanalika'da anemon sitesine girme hilesini göstereceğim. Ama ilk önce anemon sitesinde evi olan bir arkadaşınız olmalı. İlk önce anemon sitesine giriyoruz. Görüyorsunuz benim var arkadaşım. Giriyorum arkadaşıma. Arkadaşlar bu biraz uzun sürebilir. Bunun bende yavaş olduğu için siz videoyu biraz ileri alabilirsiniz. Arkadaşlar ben gene de yani sizlere yeni yeni hileler bularak göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar gerçekten de oluyor yani benim gösterdiğim bütün hileler yani yeni. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii yüklen. Arkadaşlar özür dilerim. Biraz yavaş yükleniyor. Ama o yüklensin. Siz videoyu zaten biraz ileri alırsınız. Ben tabii yani bütün yani çok çeşitli oyunlarla hileler gösteriyorum size. Arkadaşlar daha benim bildiğim yani çok var. Birazdan onları da çekerim. Onları da atacağım YouTube'a. Ama şimdilik bunu göstereyim. Bu hile gerçekten çok kolay arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir yani. Tam buna bir hile de demesek de yani normal Sanalika'nın bir şeyi. Yani her neyse. Evet arkadaşlar yükleniyor biraz. Ya. Evet geldik. Arkadaşlar görüyorsunuz. Normal bir ev. Şimdi arkadaşlar burada F5 atıyoruz gördüğünüz gibi. F5'e attık. F5 atamadıysa bile şurada hemen oyna diyoruz bir daha. Hata oldu. Yeniden yüklüyorum. Bir şey olmaz.
Hadi. Arkadaşlar yüklendi gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi gene buradayım. Yani arkadaşımın evindeyim. Şimdi şurada yanında turuncu bir ev simgesi var. Ona tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Arkadaşlar gördünüz. Ve de Anemon sitesindeyim şu anda. Şu anda kimse yok ama isterseniz adı değiştirirseniz insanlar gelebilir. Arkadaşlar. Tabi ben Diamond Kulüp üyesi değilim. Ay pardon. Görüyorsunuz. Bakın. Bu işlemi yapmak için Diamond Kulüp üyesi olmanız lazım. Görüyorsunuz. Bakın. Diamond kart bu da. Elmas kart yani. Görüyorsunuz. Bakın VIP yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Bir tane de VIP yapayım. Bakın. Olmadı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hilemiz bu kadardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.